Sevgili dostlar merhabalar. Evet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yoğun bir haftaydı. İşte anca video çekebiliyoruz. Bugün de gene bir eğitimim vardı sabahtan ve çok ilginç, eğitimdeki arkadaşlar sizin gibi kanal üyesi arkadaşlardan ikisiydi. Ee, yani ailece bizim kanal, anneleri dahil kendileri kanal üyesi. Ee, yani çok hoşuma gidiyor. Yani böyle kanal üstünden dokunduğum insanlarla gerçek hayatta da bir araya geldiğim zaman hoşuma gidiyor. Umarım sizlerle böyle yollarda falanlarda filanlarda denk geliyoruz. Eğitimlerde inşallah denk geliriz. Ee, son derece güzel oluyor. Evet, şimdi gelelim e, lafı uzatmadan e, bugünkü konumuz, e, yani sizin seçtiğiniz, e, sorduğunuz sorulardan seçtiğiniz konu e, karanlık tarafımızı faydalı hale getirmenin yolları. Şimdi hocam bu karanlık taraf nedir? Yani biz karanlık tarafımız yok, biz melek gibi insanlarız demeyin dostum. Çünkü her birimizin içinde karanlık bir taraf var. Yani e, dünyada hiçbir şey yüzde yüz saf iyi değil, yüzde yüz saf kötü değil. Yani e, kapkara karanlık bir, bir insan da yok, bembeyaz bir insan da yok. Yani o yüzden dostum her birimizin içinde karanlık bir taraf var. Kötü bir taraf var. Kendi çıkarını düşünen, şiddete meyilli, kendi çıkarı için olabilecek her kötülüğü yapmaya hazır, sorgulamadan başka insanlara zarar vermeye hazır bir tarafımız var. Bir kere bunu kabul ederek başlayacağız. Ama hocam ben öyle değilim, ben iyi bir insanım. Yani ben karıncanım bile e, ben e, incitmedim yani. Şimdi dostum bir, e, şunu söyleyeyim. Şimdi bir kere insan yapı olarak kendini her zaman e, ortalamanın üstünde akıllı, ortalamanın üstünde ahlaklı görür. Yani bir anket yapsak yüz kişiye desek ki e, etrafınızdaki insanlardan daha akıllı olduğunuzu düşünüyorsanız ya da ortalamanın üstünde akıllı olduğunuzu düşünüyorsanız elinizi kaldırın desek, o yüz kişilik grupta çok büyük bir kısım, yani doksanından fazla bir kısım elini kaldırır. Bu, bu deneyler yapıldı. Peki kardeşim, yani eğer herkes iyiyse, herkes ortalamanın üstündeyse bu kadar aptal, bu kadar ahlaksız insan nereden geliyor diye soracaksınız. Bir şey daha ekleyeyim. Ee, şimdi tabii ben kendime söyledim, aptal, ahlaksız falan dedim ama bu da yanlış. Neden? Çünkü mesela aptallık meselesi. Bir insan E, bir yerde çok akıllı olabilir ama başka bir yerde e, çok aptalca işler yapabilir. Yani şu anda mesela sen benim tam akıllı görüyorsun belki, eyvallah. Ama benim çok aptalca işler yaptığımda olmuştur. İşte geriye baktığım zaman. E, ya da çok beceriklisindir bir alanda, çok becerikli dersin bu insan. Ama başka bir alanda hiç becerikli bir insan olmayabilir. Yani ben mesela bak böyle güzel konuşuyorum, anlatıyorum. Ama bir evin ampulünü değiştir de beceremem yani. Elim böyle şey yatkın değil. Tamam mı dostum, kardeşim? Şimdi bir kere bunu bir kabul edeceğiz. Hepimizde böyle bir taraf var. İki, çevre şartları, içinde bulunduğun şartlar, içi, o içindeki kötü kısmı ortaya çıkartabilir. Tarihe baktığın zaman işte büyük katliamlar, büyük eziyetler, büyük zulümler, o zulümleri yapanlar. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin yaptığı Yahudi soykırımında ya da kendileri gibi insanları fırınlara gönderebilenler, öldürebilenler, onların üzerinde deneyler yapabilenler, baktığın zaman bu, buradaki gardiyanlara, oradaki muhafızlara büyük bir çoğunluğu kendi hayatını yaşayan savaştan önce insanlardı. Belki bir yerde fırıncıydı, belki bir yerde bisiklet tamircisiydi. Ama uygun şartlarla, uygun propagandayla bu kişiler onları artık insan gibi görmemeye başladı. Zaten kötülük meselesinin temeli karşındaki insanları artık bir insan olarak görmemektir. E, mesela e, Yugoslavya İç Savaşı'nda, Bosna'da kendi komşularını, e, yani yıllarca beraber yaşadıkları insanları e, bir sabah kalkıp öldüren, e, tecavüz eden insanlar da o olana kadar çok normal gözüken insanlardı. Ama dediğim gibi işte ağır propaganda, beyin yıkama, kötü niyetli algı yönetimi gibi unsurlarla sen başka bir insanı insan gibi görmediğin anda ona her kötülüğü yapabilirsin. O yüzden propagandanın temelinde karşındakileri insan olmadığı konusunda propaganda yapmaktır. Savaşlarda bu çok olur. Düşman her zaman kötülük canavarı olarak gösterilir, bir insan olarak düşünülmez. Sen karşındaki düşman askerinin bir insan olduğunu düşünmezsin. Tamam. Yani düşmanı süngüledik mesela, değil mi? Çok vatansever bir şey. Ama o süngülediğin insanın senin gibi bir annenin babanın çocuğu olduğu, onun da bir hayatı olduğu, kız arkadaşı olduğu, değil mi? Yani bir dükkanı olduğu, bir ailesi olduğu düşünmezsin ya. O düşman askeridir senin gözünde. Tamam. O yüzden bir kere bunu bir kafaya koyacağız yani. Hocam peki şu soru da gelebilir. Ben bunu anlattığım zaman böyle diyorlar. E bak çok yani müthiş iyi, içine zerre kötülük barındırmayan hiç yok mu yani? Mesela işte evliyalar var, azizler var, peygamberler var. Bunların içine zerre kötülük yok mu yani? Var mı yani bunların içinde kötülük? Dostum bir kere bir, sen bu bahsettiğin insanları görmedin yani. E, kitaplardan okudun. Genelde bu tip kitaplarda <clears throat> hep Aradan zaman geçtikçe bu insan kutsallaştırılır. Ama sen normalde mesela onunla bir konuş konuşsan belki öyle bir insan değildir. Yani normal bir insandır belki. Tamam mı dostum? Yani bu bir. İki, zaten yani bu evliyalar, azizler, işte üstün insan dediğin insanlar, işte, işte çok gözünde büyüttüğün insanlar, hatta peygamberlerin kendisi bile kendileri hiçbir zaman dönüp biz günahsızız, biz işte içimizde hiç zerre kadar bizim kötülük yok dememişlerdir. Hatta tam tersine en çok biz korkuyoruz. En çok biz korkuyoruz. En, en hassas biz düşünüyoruz demişlerdir. Tamam mı dostum? Yani o yüzden mesele şey değildir yani. İşte e, içinde zerre kadar kötülük olmak değildir. Şudur. Kötülü bir tarafın olduğunun farkında olup bunu kabul edip bu konuda ne yapacağını e, düşünmektir. Şimdi videomuzun konusu bu. Şimdi dostum bir, değil mi? Önce kabullendik. Bizim böyle bir tarafımız var. Tamam, içimizden, bizim e, beynimizin içinden sürekli gün içerisinde kötü düşünceler geçiyor olabilir. Senin de geçiyor, benim de geçiyor. Bu oluyor yani. Tamam. İki, bakman gereken şey şudur. Yüzde yüz yani içindeki tüm kötü düşünceleri silmek değildir. Böyle bir şey yok. Mesele şudur. İşin sonunda, günün sonunda e, baktığın zaman kendi hayatına e, senin kendine ve başkalarına e, verdiğin fayda, yaptığın faydalı işler kendine ve başkalarına zararlı işlerden daha mı fazla? Ya da günün sonunda yaptığın işler kendine ve başkasına zararlı işler daha fazla, iyi işler daha mı az? Yani burada mesele bu terazi nerede? O yüzden mümkün olduğu kadar hep kendine ve başkalarına faydalı işler kısmında ağır basmaya çalışacaksın. Yani kendini yüzde yüz temizlemek diye, kendini yüzde yüz formatlamak diye bir şey yok. Peki hocam anladık, biz bunu engelleyemiyoruz. Bizim içimizde bu tip dürtüler var. Biz bunu ne yapacağız peki? Yok, yok da edemiyoruz. Ne yapacağız? Abi bak sana şimdi işin formülünü veriyorum. Ee, bir kere bir e, hayat amacın olacak yani. Buna bir kere bir inancın olacak yani. Şimdi sen e, yaptığın her faydalı işin ama küçük ama büyük, sisteme yüklediğin, yani başka insanlara yaptığın, genele yaptığın her faydalı işin senin hayatına da faydalı şekillerde döneceğine inanıyorsan, buna gerçekten inanıyorsan, ismin ne olursa olsun, yani Müslüman, Hristiyan, Budist, Taocu, efendim işte doğaya tapan, inançsız, ateist, yani isim, ne isim kendi verirsen var ama son tahlilde E, kendine ve başkalarına yaptığın faydalı işlerin hayatına döneceği konusunda bir inancın varsa ve buna gerçekten inanıyorsan zaten içindeki kötü düşünceleri hayata geçiremezsin. Çünkü bilirsin ki hayata geçirdiğin her kötü düşünce, hayata da geçirdiğin her kötülük senin hayatına dönecek. Yani o tabanca çevirdiğin her e, namlu bir gün o namluyu kendine çevirmiş bulacaksın. Bir, bir kere bu abi. Yani bunu bir kere bileceksin yani. Yani burada artık dinler, inançlardan da çıkıyoruz. Yani genel olarak dünyaya ve evrene bakışın. Hocam sen çok spiritüelsin. Yani ben öyle spiritüel bir adam değilim. Daha rasyonel bir adamım ya. Bir de ben, ben de mi böyle yapacağım? Sana şunu söylüyorum. Dostum, hiçbir inancın o yoksa, hiçbir spiritüelizm inanmıyorsan, her şey senin için maddeyse, sadece akılla bakıyorsan, hocam bu anlattığın şey bilimsel bir gerçek mi? Sen bana ondan mı bahset diyorsan, sana şu kadarını söyleyeyim. Hiçbir şey olmasa bile, yani benim kendimin inandığı hiçbir e, spiritüel taraf olmasa bile, düz akıl olsa sadece, şu bile yeter. Akıllı insan yaptığı her kötülüğün veya verdiği her zararın öyle ya da böyle kendisine döneceğinin ve bunun çok akli olduğunun zaten farkındadır. Çünkü fizik kuralı, yani ben bir duvara güçle vurursam o duvardan da bana aynı şekilde bir enerji elime geri gelecek ve benim elimi kıracak. Bak burada artık spiritüelizm yok. Yani bu bir fizik gerçeği. Tamam mı dostum? Şimdi <clears throat> bir kere inancın, dünyaya bakışın çok önemli. Çünkü sen dünyaya e, ya ben her ne yaparsam yanıma kar kalacak. Dünya dediğin, evren dediğin şey güçlülerin güçsüzleri ezdiği bir yerdir. Ben de güçlü olup, akıllı olup başkalarını ezeceğim, başkalarını dolandıracağım. Ancak öyle başarılı ve mutlu olurum. Ancak öyle ayakta kalırım. Ancak böyle bir şey olurum. Sen buna inanıyorsan, ben sana sabahtan akşama kadar iyi ol, doğru ol, faydalı ol desem bile sen bunu yapacaksın abi. Yani bunun, bunun bir çözümü yok. Yani önce bir evrene olan, şu varoluşa olan, neredeyim ben, niye bu dünyadayım, niye bu alemdeyim, bunun bir cevabını kendine tam olarak vermiş olman lazım. Bak burada gene şeylerden bahsetmiyorum. Yani şekillerden bahsetmiyorum. Yani, yani ister namaz kıl, ister istavroz çıkar, ister işte Buda de, ister Tao de, ister efendim evrene inanıyorum de. Ne dersen de temel inancın iyilik ve kötülük vardır ve bunlar birer güçtür. Ve ben hangi güce enerji verirsem, hangi güce algımı verirsem, hangi güce dikkatimi verirsem, hangi güç, gücün tarafındaysam O tarafın enerjisi benim hayatımda yoğunlaşacak. İstersen Star Wars'taki karanlık tarafa inan, Jedi'lara inan. Denklem değişmiyor. Bu bir. İki. Tamam hocam bunu bildik. Ama kendimi engelleyemiyorum. Benim içimden sürekli bir şeyler yapmak geçiyor. Yani bunu ben e, dizginleyemiyorum. Yani ben bunu nasıl faydalı hale getireceğim diyorsan bunu da formül veriyorum kardeşim. Nereden veriyorum? Kendi hayatımdan veriyorum. Mesela benim e, açık konuşayım. Bir dikkat çekme, bir şöhret olma, bir önemli olma, e, bir işte bir yere girdiğim zaman birilerinin beni tanıması, işte o hocam falan demesi gibi bir noktam var ya, bu benim zayıf noktam. Tamam. Ben bunu kabul ediyorum. Bu çocukluğumdan geldi belki. Çocukken belki çok ezik bir çocuktum. Öyleydi de. İşte zayıftım, güçsüzdüm, e, dikkat çekmezdim, konuşamazdım, edemezdim. O döneme halledemediğim belki bir takım şeyler ben de bugün hala daha yani dikkat çekme, işte beğeni alma, bir şeyler yapma e, güdüsü oluşturuyor. İyi bir şey mi? Değil tabii ki. Yani bu yani niye, niye iyi bir şey olsun ki? Ama ben ne yapıyorum bak? Ben bu güdümü, bu enerjimi şöyle de kullanabilirdim. Yani vurayım, kırayım, kandırayım, işte kötü işler yapayım, aklımı böyle şeye yorayım, multimilyoner olayım, işte herkes böyle şey etsin, hava atayım böyle, lüks arabalarla hava atayım, özel uçaklarla hava atayım, işte son model saat takayım, hava atayım, ezeyim. Bak böyle diyebilirdim. Ne yaptım bunun yerine? Dedim ki ben bu e, ihtiyacımı şöyle gidereyim. İnsanlara faydalı bilgiler vereyim. Tamam. Onlara faydalı işler öğreteyim. Onunla ben öne çıkayım. Onunla tanınayım. Yani birisi bana evet hocam nasılsınız falan dediği zaman yolda çok hoşuma gidiyor ya tanınmak. Havaalanında mesela yıllar önce başıma geldi. Bavulu veriyorum. Bavulu açık. Hocam ben sizi tanıyorum ya falan, siz hocasınız. Abi nasıl hoşuma gitti. Arkamdakiler duydu falan. Görüyor musunuz? Yani ünlü bir insanız falan. Oluyor abi ya, ben insanım ya, bu bende var. Ne yapıyorum? Bunu olumlu bir şeye yönlendiriyorum. O yüzden dostum içindeki her türlü mesela kıskançlık var. Engelleyemiyorsun. Mesela bu kıskançlığını birilerine beddua edeceğine, birilerine ayağını kaydırmaya çalışacağına şöyle kullan. Ee, ben kıskanıyorum mesela, bu kişi benden daha başarılı. Mesela adam mesela çok fit bir vücudu var, çok sporcu. Ben şişkoyum, onun gibi değilim. Onu kıskanıyorum. Tamam abi, o kıskançlık enerjini ne yap? Kendini güdüle. Ben, ben de onun gibi olacağım, onu geçeceğim de. Daha çok spor yap, daha güzel beslen, ondan daha fazla ol, daha fazla koş, daha fazla şey. Ee, ya da mesela senden zenginleri kıskanıyorsun. İşte altında araba var, senin araban yok, sen kıskanıyorsun. Benim de vay be arabaya bak falan. Şimdi burada sen şunu yaparsan, vay be arabaya bak, vay şerefsiz, vay şöyle, vay be kesin baba parasıdır, vay millete bak be, kader utansın. Vallahi gideyim şu arabasını bir çizeyim şöyle, anahtarla da içim soğusun bak. Böyle dersen hiçbir şey yaramaz.
Onun arabası sen çizersin. Biri de gelir seni çizer abicim ya. Onu sana söyleyeyim. Ama böyle yapacağına şöyle de. Abi bu araba kaç para? İşte bir milyon lira. Benim böyle bir arabayı almamak için ne kadar bir gelir kazanmam lazım? Şu kadar. Böyle bir gelir kazansam ben ne kadar zamanda böyle bir araba alabilirim? İşte üç yılda beş yılda. Abi hedef koy kendine. De ki beş sene sonra ben bu arabayı alacağım. Ne iş yapıyorsan daha iyi yap. Daha çok kazan. Ek işler yapmaya çalış. Ticarete gir. Yani şeyler tükenmez yani. Sen bir bismillah de bir başla. Dostum yani. E hocam ben ne yapayım? Ben nasıl öyle zengin olayım? Ya bir bak dünyaya, etrafına bak ya. Ya adam pazarda portakal satmaktan Türkiye'nin en büyük müteahhitlerinden bir tanesi olmuş. Abi etrafına bak, bunlar kendi kendine olmuyor. Olabilir. Yani Türkiye'de bir şey, Hindistan'daki bir kast sistemi yok. Ee, çalışırsan, yaparsan, e, bir şeyler yaparsan bir yere gelirsin abi. Sistem bu. O kadar da değil. Ha daha mı zor? Daha zor. Evet. Avrupa'ya göre, Amerika'ya göre bizim burada bir yerlere gelmemiz daha zor. Daha çok efor sarf ediyoruz ama imkansız değil. Bak bu kanal açıldığında bir kişi vardı ya, o da ben. Tamam mı? Arkadaşım da abone olmamıştı kanala. Ama ne oldu? Bak bugün kaç kişiyiz? Demek oluyormuş değil mi abi? Olabiliyor. Yeter ki çalış. Yeter ki üstüne git. Tamam dostum. Şimdi yani içindeki her kötü dürtüyü olumluya yönlendir. Şuna diyebilirsin. Hocam benim şiddete şeyim var ya, ben böyle zarar vermek istiyorum. Birilerinin kafasını kırayım, böyle vurayım, böyle onu yeneyim, böyle o benim hoşuma gidiyor. Onu böyle yendim mi, böyle dövdüm mü hoşuma gidiyor. Bak bu, bu da olabilir, bu da bir dürtü. Ama bunu herkesi dövüp, herkese saldırıp e, çete başılığı olmak yerine iyiye yönlendir. Yani mesela o dürtünü savunma sporlarında tekvandodur, karatedir, bokstur, M M A'dır. Değil mi? Böyle yerler öğrendir. Ya da ne bileyim tenistir. Hani onu atacak bir şey bul kendine. Orada yürü. O hırsını orada yen. Onu orada yen. Maçta yen yani. Orada döv döveceksen. Ama gidip sokakta birisine saldırma. Ha, git polis ol, asker ol. Kanuni olarak, kanuni şiddet, yani kötülere karşı, suçlulara karşı e, bunu kullanabileceğin yerlere git. Çok mesela savaş, çok savaşmayı seviyorum diyorsan git özel kuvvet ol abi. Vatan için, millet için savaş. Kim tutuyor seni? Tamam dostum, iyiye yönlen. İyiye yönlen. Bu, bu enerjiyi iyiye yönlendir. Benim çok para hırsım var. Çok para kazanmak istiyorum. Hep para kazanayım istiyorum. Tamam dostum, kazan. Bir kazan, beş kazan, yüz bin kazan, milyon kazan, milyar kazan. Ama şu şartla, kazandığının bir kısmını da ver. İhtiyacı olanlara ver. Sen her sene Her kazandığının yüzde yirmisini verebiliyor olsan, bak sana söyleyeyim ne olur biliyor musun? Sana daha fazla verilir, daha çok kazanırsın ve etrafındaki insanlar da iyiye gider. Ve sana nefret duymazlar dostum. Seni el üstünde tutarlar. Yani insanların kızdığı zenginlik, hiç kimseye bir şey vermeyen, hiç kimseyle bir şey paylaşmayan bencil zenginliktir. Yoksa veren insana insanlar saygı duyar, paylaşan insana insanlar saygı duyar. Ağalık vermekle olur. Yani kötü dürtülerini iyiye yönlendir. Mesela TikTok diye bir şey var. Ben de bilmiyordum. İşte oraya bir iki video koydum. İşte belki oradan da birilerine bir fayda veririz diye. Ardına bakıyorum ya burada olay nedir diye. Şimdi biraz böyle tabii değişik bir yer bu TikTok. Yani e, genelde sanki böyle bir dark side şey gibi, YouTube gibi, dark side Instagram gibi böyle. Yani genelde böyle işte seksi videolar koyuyorlar. İşte kız, kadınlar işte böyle bir şeyler yapıyorlar falan. İşte orada dikkat çekmeye çalışıyor. Belki bir şey oluruz falan diye. İlginç şekilde bayağı bir organize şeyler orada. Yani böyle ağalar geziyor, böyle şeyler, reisler geziyor böyle adamlarıyla falan filan. İlginç bir yer yani. Şimdi mesela burada şunu çok iyi görüyorsun. Şimdi mesela senin şöyle diyelim bir güdün var. Ben de böyle reis olayım, bir şey olayım, böyle abi olayım, böyle işte şey başı olayım. Hani gezeyim böyle Kurtlar Vadisi gibi racon atayım böyle falan. Nırı nırı nırı. Bu mu abi senin olayın? Karanlık tarafın. İyiye mi yönlendirmek istiyorsun? Çok güzel. Abi git e, asker ol. Arkanda subay ol, askerlerin yürüsün. Polis ol. Böyle arkadaşlarınla git kötü bir yere bas. Oradaki insanları kurtar. Orada raconun olsun. İyilik yap yani. O güdünü orada yürüt. Orada yap. Sporda yap. İyiye yönlendir o güdünü. Ama ben çete başı olacağım dersen, insanları ezeceğim, kıracağım dersen, bak sana söyleyeyim. Orada gördüğün çok havalarla yürüyen abiler e, sonları hiç iyi değildir. Yani tarihe baktığın zaman o filmin sonu öyle bitmez yani. O filmin sonu ya bir cezaevinde biter ya başka bir yerde biter ama biter. İyi bitmez yani. Ve hemen arkasından da e, unutulur gider. Kimse de, hatta bazen en yakın dostları onlara ihanet ederler. Ya da işte ben güzelliğimle çok övünüyorum. Güzelliğinle bir yerden gelen bir kadınsın. Öyle bir şey yapmak istiyorsun. Tamam mı? Cinsel dürtülerin kuvvetli. Gidip de orada oranı buranı göstererek prim yapacağına çok mu güzelsin abi? Çok mu hoşsun? Tamam. Oyunculuk eğitimi al. Güzel bir oyuncu ol. Modellik eğitimi al. Güzel bir model ol. Bak benim kız kardeşim bu konuda sana yardımcı olur. Modellik konusunda, oyunculuk eğitim konusunda Türkiye'nin bir numarası.
Değil mi? Yani gidip TikTok'larda ben oramı buramı göstereyim, millet bana üç beş kuruş para atsın ya da belki zengin bir adam buluruz diye uğraşacağına git oyunculuk eğitimi al, modellik eğitimi al, foto modellik eğitimi al. Ee, yani güzelliğini kullanabileceğin alanlarda, fiziğini kullanabileceğin alanlarda doğru dürüst bu işi yap. Onun da bir alanı var ahlaki olarak yapılabilecek. İlla etini satmak zorunda değilsin kardeşim. Tamam. Evet, toparlıyorum. Senin de benim de kötü taraflarımız var. Bunlardan yüzde yüz kurtulamayız. Yapabileceğimiz tek şey bunları iyiye yönlendirmek. Yani kendimize ve başkalarına faydalı bir mecraya yönlendirmek. Bunu da azıcık düşünürsen, azıcık bakarsan, azıcık şöyle etrafına güzel gözle bakarsan görürsün. Çünkü bunu çok iyi yapan insanlar var. Çok güzel bir şekilde bunu iyiye yönlendirerek çok iyi yerlere gelen insanlar var. Çünkü dostum bu benim inancım. Bence bilim de bunu söylüyor. Sisteme, evrene hangi enerjiyi verirsen o enerjiyi geri alırsın. Ne ekersen onu biçersin. İyilik mi istiyorsun? Mutlu bir hayat mı istiyorsun? Güzellik mi istiyorsun? Zenginlik mi istiyorsun? He bunları ver o zaman. Yani bunlardan ne kadarını istiyorsan o kadarını insanlara ver. Merak etme, bir verdiğin zaman kırk sana gelecek. Hani ben şunu da söyleyeyim. Acı verirsen, fitne verirsen, fesat verirsen, e, zalimlik verirsen o da kırk katı şekilde hayatına geri döner. Hocam biz görüyoruz kimsenin dönmüyor. Sen bilemezsin kardeşim. O dışarıdan yenilmez gözükenlerin içindeki dünyalarının ne olduğunu, her gece yataklarında belki bir dakika uykuya bile muhtaç olduklarını, maçın şu anki halinde karar verme. Yani maçın kırk beşinci dakikasında, ellinci dakikasında senin o gözünde büyüttüğün kötüler, zalimler üç sıfır maçta önde gözüküyor olabilir. Ama bu maç yedi üçte bitebilir. Bunu bilemeyiz dostum. O yüzden sen her zaman iyiliğin tarafında, güzelliğin tarafında kal ve içindeki bir takım problemli taraflarını da, karanlık taraflarını da süzgeçten geçirerek, iyiye yönlendirerek dönüştür. Onun gücünden de faydalan. Tamam mı dostum? Seli engelleyemiyorsan selin önüne bir baraj yap. O barajdan hem elektrik üret hem de balık tut kardeşim. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla. Hoşça kalın.